Merhaba.
Otursana.
Hoş geldiniz efendim. Ne arzu ederdiniz?
Hoş bulduk. Ne içersin?
Çay alayım.
Bir çay. Ben de bir americano istiyorum. Laktozsuz sütle lütfen.
Hemen efendim.
Sağ ol. Ailelerimizin yanında rahat rahat konuşamadık.
Evet.
Seninle bu konuyu daha önce konuşmak isterdim aslında ama önce bebeğin benden olduğuna emin olmak istedim.
Ben senden olduğunu söylemiştim ama
Ben sana nasıl inanayım ki? Seni tanımıyorum bile. Hayatımda birkaç defa gördüm seni. Böyle önemli bir konuda sana güvenemem. Hele ki o olayın üzerine 3 ay bekleyip benim yanıma geliyorsun. Güvenmemi bekleme.
güvenmemekte haklısın. Ama sana söylediğim gibi benim de haberim yoktu.
Buna inanmak kolay değil.
Bak, inanıp inanmamak sana kalmış. Ben sana doğru söylüyorum. Ayrıca bu sonuç beni de üzdü.
Üzgünsün. Tek savunman bu.
Sen beni buraya suçlamak için mi çağırdın?
Sen niye çağırdım sanıyorsun? Şu düştüğüm duruma bak ya. Sen benim şu an hayatımı mahvediyorsun, farkında mısın?
Ya ben düştüğüm durumdan memnun muyum sanıyorsun?
Her neyse. Benim orada olduğumu sana kim söyledi?
Anlamadım.
Ama ben anladım. Bana bir cevap ver. Kimle yaptın planı? Ha? Bu senin hazırladığın bir tezgahtı. Bunu da çok iyi biliyorum. Özellikle benimle buluştun. İçki içmiyorum dedin, dibine kadar içtin, sarhoş oldun, bana içirdin, beni gece kulüplerine götürdün. Hatta sen belki benim içkime bir şeyler karıştırmış olabilirsin. Çünkü benim için normal bir durum değil ertesi sabahı hatırlamamam. Sırf benden hamile kalabilmek için beni oraya getirttin sen. Bana türlü türlü oyunlar, kumpaslar,
Ya neden böyle bir şey yapayım ben sana?
para. Para için. Durumun ortada. Dedin ki ben böyle kısa yoldan köşeyi dönerim, zengin olurum. Ama yedirmezler. Sert kayaya çarptın. Ben seninle asla evlenmem. Unut, tamam mı? Şimdi daha fazla uğraştırmadan ne kadar istediğini söyle bana. Son kez soruyorum.
Anneciğim.
Ne kadar istiyorsun söylesene.
Ben senden para falan istemiyorum.
Bu hafta sonu kimle görüşsem ben ya? Betül olmaz. Merve olmaz. Nazlı çok nazlı.
Kız kalmadı ya. Pelin. Allah! Bunun burada ne işi var ya? Çarşı karıştı hemşerim.
Onur?
Pelin Su?
Bu kız kim? Ha, ben seni hatırladım ya. Seni şirkette de görmüştüm ben. Sen Samet'in akrabasıydın değil mi?
Evet.
Kuzen rahatsın değil mi? Lavaboya kadar gitmiştim de. Aa Pelin Su Hanım merhaba.
Merhaba. Hayatım seni kaç defa aradım ben bugün, açmadın. Bugün organizasyon şirketiyle buluşacaktık ya, unuttun galiba. Yani Erol olmasa hiç haber alamayacağım.
Erol mu söyledi?
Hı hı.
Vallahi ben onu tamamen atlamışım hayatım. Kusura bakma.
Önemli değil hayatım ama hala geç kalmış sayılmayız.
O zaman çıkalım.
Çıkalım. Hayatım, ben sana bazen çok şaşırıyorum. Ya sen ne kadar mütevazı bir adamsın. Hayır yani anlıyorum tabii Samet senin yanında çok uzun zamandır çalışıyor. Ah, akrabasıyla ne gerek var bu kadar samimi olmaya?
Buyurun.
Aşkım, o zaman organizasyon firmasında görüşürüz.
Tamam.
Neyse, bizim de konuşacak bir şeyimiz kalmadı zaten.
Konuşacak bir şeyimiz kaldı.
Bak ben senin paranı falan istemiyorum. Seninle evlenmek de istemiyorum. Sen zaten kendine uygun kızı bulmuşsun. Neyse, merak etme, bir daha seni rahatsız etmem.
Yalnız harbi hatunmuş. O zaman ben arabanın kapısını falan açayım.
Evlenmeyecekmiş bir de. Ay evlenmezsen evlenme ya. Sanki ben çok meraklıyım seninle evlenmeye.
Anneciğim sen tabii doğal olarak duyuyorsun beni. Sen kulaklarını tıka tamam mı? Biz babanla biraz atıştık.
Onur Bey, kızla içeride ne konuştunuz bilmiyorum ama bence bu kız masum. Söylediğim her şeyi geri alıyorum, gıybet yaptık. Resmen sizi Pelin Su Hanım'a karşı kurtardı.
Vallahi ne yalan söyleyeyim Samet. Bana da masum gibi geldi. İyi kurtardınız ama ha. Sen de sağ ol.
Ne demek Onur Bey, her zaman.
Pelin Su'nun bu şekilde öğrenmesi kötü olacaktı. Ben akşam her şeyi anlatacağım ona.
Yani nasıl bir dallama? Yani nasıl bir adam? Anladınız işte Onur Bey ya. Bu adam sizin kuzeniniz. Bile bile Pelin Su Hanım'ı oraya göndermiş.
O konuyu hiç açma Samet, hiç açma. Ben bunu niye yaptığını biliyorum da. Neyse, onun da zamanı gelecek.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.